Aziz ve muhterem kardeşler, Yüce Yaradan ve kullun fi feleki yesbehun buyurur. Şu arzda, şu fani alemde her ne var ise her şeye bir seyir takdir buyurmuş, bir yörünge takdir buyurmuş ve vada'al mizan ve her şeye de bir ölçü koymuştur. Her şeye bir ölçü koyan Allah, bir düzen buyuran Allah, şu kainatın öznesi, şu kainatın göz bebeği olan insana Allah bir ölçü koymaz mı? Yüce Yaradan ve kul li'ibadi, Muhammed'im, alemlere rahmetsin, örneksin, rehbersin. Sen iman eden kullarıma, bana boyun büken kullarıma, varlığımı, birliğimi kabul eden kullarıma yekululleti hiye ahsen. Onlara de ki sözün en güzelini söylesinler. Söz söyleyecekleri zaman sözün kalitelisini söylesinler. Söz söyleyecekleri zaman sözün en doğrusunu söylesinler. Ya eyyühellezine amenuttekullah ve kulu kavlen sedida. Ey iman edenler, ey imanı bütün olanlar, ey öteler diye bir derdi olanlar, Allah'tan sakının, Allah'tan korkun, haram ve helal çizgisine riayet edin ve kulu kavlen sedida ve sözün de en güzelini, en doğru olanını söyleyin. La hayra fi kethirin min necvahum. Gizli kapaklı kapılar arkasında kendi hallerince gizli fısıldaşanlar, gizli toplantı yapanlar, bunlarda hayır yoktur diyor Allah. Bunlar işe yaramaz. Bunlar anlamsız. Bunların Allah katında bir değeri yok. İlla men emara bi sadaka ev ma'ruf ev ıslahın beynen nas. Söz söyleyecekseniz bir iyilik için, sadaka için, bir yetim için, bir mazlum için, bir kimsez için söz söyleyin. Söz söyleyecekseniz bir güzelliğe vesile olmak için söz söyleyin veya söz söyleyecekseniz insanların arasını sulh etmek için söz söyleyiniz. İnsanların arasını düzeltmek için söz söyleyesiniz. Kavlun marufun ve ma min sadakatı yetba'u haza. Dikkat buyurun. Güzel bir söz, gönül alıcı, gönül okşayıcı bir söz. Yarım elma, gönül alma derler yatalar. Tatlı söz yılanı deliğinden çıkarır buyurur yatalar. Kavlun maruf, güzel bir söz diyor Allah.
O kalbi tamir etsin, o kalbi okşasın, o kalbe bir güzellik olsun. Veya insanların gönül dünyalarını incittiysen onları düzeltecek bir davranışın olsun. İşte bu hal var ya, başa kakılan veya efendi farklı gözlerle ortaya konulan bir sadakadan hayırlıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayır söylesin veya sükût eylesin. Ulema medar İslam dediğim şu dört tane hadisi adeta temel olarak kabul etmişlerdir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam min husni İslamil mer'i terkuhu ma la yanihi. İnsanın ma la yanıyı terk etmesi, doğrudan kendini ilgilendirmeyen konulara girmemesi, gündem yapmaması, söz söylememesi onun İslam'ının güzelliğindendir. Kaliteli Müslüman. Kaliteli Müslüman denince biz kaliteyi elbiseden arar olduk, kumaşta arar olduk, binekte arar olduk, yatta katta kaliteyi arar olduk. Biz kaliteyi sözümüzde arayacaktık, kaliteyi işimizde arayacaktık. Zira kaliteli insanın sözüne bakacaksın, işine bakacaksın. Giydiği elbiseye değil, bindiği bineğe değil veya yatına katına değil. Kalite yürektir, yürek. Bana yürekten haber verin. İbadetin 10'da 9'u susmaktır, susmak. Bir tanesi de kötü ahlaktan, kötü arkadaştan uzak durmaktır. Dikkat buyurun, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, el muslim, men selimel muslimun, kimdir Müslüman? O Müslüman kişi o kimsedir ki, dikkat buyurun, herkes emindir ondan, rahattır ondan, emniyettedir ondan. Neyinden? Min lisanihi ve yedihi. Onun lisanından ve de onun elinden emindir. Dikkat ederseniz Allah Resulü evvela lisan diyor, lisan. Neden? Çünkü bir insan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sabahleyin gözünü uykudan açtığı zaman bütün azaları lisana döner, şöyle derler: Allah'tan kork. Allah'tan kork da biz sana bağlıyız. Senin yüzünden bizden nara yanmayalım, ateşe yanmayalım.
Onun için kardeşler, söz söylemek için iki tane çeneye ihtiyaç var. Ama susmak için de bir yüreğe ihtiyaç var. Herkesin konuştuğu şu fani alemde, herkesin çokça söz ettiği şu alemde aslında susmak, dilsiz olmak bir engel değildir. Aslında bir devrimdir. Susan görürseniz yaklaşın, onda hikmet vardır. Eğer bir insanın susması konuşmasından fazlaysa onda mutlaka bir güzellik vardır. Biliyorsanız konuşun, alim desinler. Bilmiyorsanız bari susun da insan desinler. Muhammed'im aleyhissalatü vesselam, iman eden kullarıma söyle, sözün en güzelini söylesinler, en kalitelisini söylesinler. Zira inne şeytana yenzagu beynehum, mutlaka sözlerden dolayı şeytan onların arasına fitne tohumlarını atar. Şeytan onları tehlikeye sokar. Unutmayın ki bir söz belki savaş başlatır. Belki bir söz savaşı bitirir. Bir fitneye sebep olan bir söz bir kıvılcım gibi belki bir ormanı tutuşturur. Belki bir söz belki de insanın cehenneme düşmesine sebep olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bir kul ehemmiyet yoktur bir sözün, ehemmiyetsizdir belki, öyle düşünmüştür. Belki de fazla da üzerinde durmamıştır bir söz söylerken. Ama o söz Allah'ın hoşuna gitmiştir de Allah o sözünden dolayı onu cennetine kabul buyurmuş. Ama bir kul cennetlik amel işlemiş işlemiş de cennetin kapısına kadar varmış, bir adım sonrasında cennete girecekken ama bir söz söyler de Allah'ın gazabına gider, Allah'ın hoşuna gitmez de onu tepesi üstüne cehenneme döndürür. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ buyuruyor Allah. O Firdevs cennetine varis olanların vasıflarını, sıfatlarını Yüce Rabbim anlatır ya. Onlardan bir tanesi de onlar boş sözden, boş işten yüz çevirirler. Müslümanın sözünde de, işinde de bir kalite var. Söz söyleyeyim, sözünüzde düzgünlük olsun, kalite olsun, Allah için olsun, boş olmasın, hoş olsun. Müslümanın her şey güzeldir. Zira Müslümanın sözünde Allah rızası vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir sahabenin 3 gün üst üste cennetlik olduğunu müjdeleyince bir sahabi onun ne amel işlediğini öğrenmek için misafir olur da 3 günün nihayetinde amelini fazla da görmez. Ama der ki seni cennetlik yapan ne? Der ki benim fazla amelim yok. İşte gördüğün gibi bu kadar. Ama benim bir özelliğim var. Nedir o? Bir, boş söz konuşmam. İki, kimseye karşı gönlümde kinim nefretim yok. İşte yiğit insan, selam olsun bu insanlara. Ve ibadur rahmanillezine yemşun alel ardı havnan ve ize khadabahumul cahilune kalu selama. Rahman'ın şu arz üzerinde öyle yiğit kulları var ki, öyle erdemli kullar var ki kendini bilmezler. Onlara söz söylerlerse, onlara sataşırlarsa onlar onlara uymazlar. Onların seviyesine inmezler ve kalu selama derler. Sadece size selam olsun deyip yürürler. Ne mutlu sözünde kalite olanlara, davranışında kalite olanlara, işinde kalite olanlara. Bir söz söyleyin yaraya merhem olsun. Bir söz söyleyin garibanın yüzünü güldürsün. Çünkü unutmayın ki bir güzel söz başa kakılan sadakadan güzeldir. Bazen bir söz belki bir mazluma çare olur, merhem olur, şifa olur bir söz. İrşad kitaplarında öyle anlatılır. Bir bedevi çamura düşeceği anda elbisem kirlenmesin diye elinin üzerine düşer ve ayağa kalktığında eli kirlenmiştir. Elini temizleyeceği bir yer arar. Lakin bulamaz. O anda yanında, yanı başında geçen efendi 7-8 yaşlarında bir çocuk görür. Şöyle çocuğun başını okşama bahanesiyle o elindeki çamuru çocuğun başına sürer. Ama daha sonra ehli bir zat, ehil olan bir zat gece rüyada o bedevi cennette görür. Der ki ya Rabbi bunun hikmeti nedir? Bunun hikmeti şudur ki o elindeki çamuru temizleme bahanesiyle o başı okşadı ya, o başı okşanan yetimdi, yetim. Zira o güne kadar kimse onun başını okşamamıştı. O yetimin o kadar hoşuna gitti ki ben de o kulu affettim diyor Allah. Bazen hoşunuza belki bilmeden farklı nahoş bir hadise dahi ortaya konulabilir. Ama belki de bir garibanın gönlüne merhem olduysa, bir çaresize belki bir teselli olduysa, işte bu belki mahşerde yüzünü güldürecek. Onun için boş konuşmayın. Sözünüzde, işinizde kalite olsun.
Uhud dağı eteklerinde delikanlı adam kanlar içerisinde, anası yanı başında evladının kanını yüzünden silerken ah cennetlik evladım der. Resul'ün sahabesi Resulullah'la birlikte Uhud'a kadar gelmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda beraberce kılıç sallamış ama şimdi kan revan içerisinde son nefes vermek üzere. Anası diyor ki ah benim cennetlik oğlum diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu duyunca şöyle buyuruyor. Bir kadın nereden biliyorsun? Belki evladım boş söz konuşmuştur. Nereden biliyorsun? Şimdi şöyle bir düşünün. Sabahtan akşama kadar konuştuklarımızı şöyle bir nefis muhasebesi yaparak acaba işe yarar kaç tane cümlemiz var? El müslim men selimel müslimun min lisanihi ve yedihi. Müslüman ol kimsedir ki emin olacak herkes senin lisanından, emin olacak senin elinden insanlar. Kaliteli Müslüman kendisini ilgilendirmeyen sözden, davranıştan uzak dura. Kaliteli Müslüman öyle söz söyleyecek ki yaraya merhem olacak. Bir kalbe adeta nisan yağmuru olacak. Nisan yağmuru nasıl ki kurumuş çorakları, toprakları gül bahçesine çevirir ya, işte Müslümanın ağzından çıkacak bir cümle söz garibana veya bir çaresize veya bir kimsesize inanın bir merhem ise işte cennet bileti, cennet vesilesi. Ama maalesef biz dedik ya, sözün kalitelisinden, işin kalitelisinden ziyade biz maalesef markada, elbisede, araçta, evde kalite aradık. Bu asrın Müslümanının maalesef kalitesi farklı yerlerde. Neden bugün Müslümanın işinde kalite yok? Neden ürettiğimiz markalarda kalite yok? Neden? Neden Müslüman işinde sahtekarlık var? Neden Müslümanın sözünde yalan var? Yalan! Halbuki yalanla iman bir kalpte olmaz. Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayır söyleyecek veya sükût eyleyecek. Ey Muhammed'im Aleyhisselatü Vesselam, kullarıma söyle, sözün en güzelini söylesinler. Ya Müslümanın lisanında, Müslümanın halinde bir tatlılık olmalıdır. Mevlana'nın dediği gibi, güzel insanın başı tatlı su gibidir. Tatlı suyun geçtiği yerlerde nasıl bir güzellik varsa, nasıl yeşillik varsa, nasıl güller var ise Müslümanın etrafı da öyle güzeldir. Çünkü Müslümanın her şeyi güzeldir.
Ama bugün Müslüman diken gibi batıyorsa, ağzından çıkan cümleler Müslümanı zehirliyorsa, işte nedir? Ey Müslüman, kendine gel. Öyle cümle ağzından çıkacak ki bu cümleyi duyan da bir tatlılık olacak. Ey Musa'm, Firavun'a git ama ona yumuşak davran. Sözün güzelini söyle. Sakın kırma Musa'm, başa kalkma Musa'm diyor Allah. Peki Müslüman sen ne yapıyorsun? Evdeki eşine karşı davranışın nedir Müslüman? Evinde eşinle kelam ederken o ağzından çıkan cümlelerin nedir Müslüman? Dikkat buyurun. Bugün Müslümanların ilim meclislerine bakın. Sohbet meclislerine bakın. Önce ayet okuruz. Aynen pilav üstü döner gibi o ayetin üzerine hemen dedikoduyu ilave ederiz. Allah şöyle buyurdu, ayet okuruz. Arkasında da falan cemaat şöyle, falan insan böyle, filan insan böyle. Zikir sohbeti düşünün. La ilahe illallah diyen bir insanı düşünün. Böyle bir ortamda gıybet olursa o ortamda muhabbet olur mu? İşte bugün ümmeti Muhammed maalesef bu kaliteyi kaybetti. Bu güzelliği kaybetti. Bizim lisanımızda, bizim işimizde de bir kalite olacaktı. Yani biz her şeyimizle örnek olacaktık. Çünkü biz usve-i hasene olan, örnek olan, rehber olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetiydik. Peki bu ümmet neyini kaybetti? Bu ümmet kalitesini kaybetti. Bu ümmet sözündeki güzelliği kaybetti. İmam-ı Şafii rahmetullah der ki, ilim gâlallahu teala, gâle Resulullah, gerisi kıylu kaldır. Aslında söz diyor, Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle anlattı denilendir. Gerisi dedikodudur diyor İmam-ı Şafii rahmetullah. Peki biz sözlerimizde ne kadar Allah Celle Celaluhu ayetleri var? Ne kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri var? Şöyle bir bunun nefis muhasebesini yapmak zorundayız. Onun için kardeşler, insanın malayanıyı, boş sözü terk etmesi onun kaliteli oluşunu, onun ne kadar sağlam bir Müslüman olduğunu gösterir. Ama dikkat edin, bugün bu asırda Müslüman her şeye söz söylüyor. Her şeye konuşuyorsunuz.
Hocanın karşısına çıkıyor, hocayla tartışıyor. Mühendisin karşısına gidiyor, mühendisle tartışıyor. Doktorun karşısına çıkıyor, doktorla tartışıyor. Kimyagerin karşısına çıkıyor, kimyagerle tartışıyor. Maşallah alleme-i cihan her şeyi biliyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Herkesin bir konusu vardır. Uzmanlık alanı vardır. Herkes kendi dalında, kendi sahasında konuşsun ya. Ama maalesef biz her şeye yetiyoruz. Bu nedir? Her şeyi biliyorum diyen adam aslında boş adamdır. Hani bazen diyorlar ya, hani böyle silah kullananınız var mı? Böyle silahı doldurdum ne diyor? Aman diyor dur dur. Aman diyor tehlike. Yok diyor boş boş, değil mi? Karşıdaki ne diyor? Ya dur diyor, şeytan doldurur diyor. Ya şeytan niye boş silahı doldursun? Şeytan boş silahı doldurmaz. Şeytan boş insanı doldurur. Boş insan silahtan da tehlikelidir. Boş insan bombadan da tehlikeli, kimyasaldan da tehlikeli. Cahil düşmanım dostum olacağına bilen düşmanım olsun. Ey Muhammed'im cahillerden yüz çevir buyuruyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki miraca çıktığımda ufacık bir delik gördüm. O delikten bir şey çıktı. Sonra o kadar büyüdü, o kadar büyüdü ki sonra tekrar o delikten içeri girmek istedi ama giremedi. Dedim ki ya Cebrail bu nedir? Ya Resulallah, sorumsuzca söylenen bir söz piyasaya çıktı. Sonra yanlışını anladı. Tövbe dedi, istiğfar etti, özür dilerim dedi ama maalesef söz dağılmış oldu. Hele hele şu asırda, hele hele şu asırda Nebi Aleyhisselatü Vesselam min lisanihi ve yedihi buyuruyor ya, önce lisan diyor. Neden? Şu elinle bir yanlış yaparsın veya adamın kafasını vurur kırarsın, yara iyileşir. Ama şu dil ile açtığın yara iyileşmez. Onun için Hazreti Ali Efendimiz dil yarası kılıç yarasından beterdir. Yaralamayın şu gönülleri, dokunmayın şu gönüllere, kırmayın şu gönülleri. Mevlana'nın dediği gibi kırdığınız, azarladığınız o gönülde belki de Allah'ın aşkı vardır. Nereden bileceksin? Yarayı sarmayız ama yaraya tuz basarız. Şu gönülleri okşamayız ama gönülleri kırarız. Müslümana bu davranış yakışmaz.